Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu sitelerden birisi yeni, diğeri ise eski ancak yeni deneme bonusu vermeye başlamış bir site olacak. Sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz 500 TL deneme bonusu veriyor. Bu bonusu sadece Pragmatic Play'de geçerli olacak şekilde veriyorlar. Bu sağlayıcıda free spin satın alımı da serbestmiş. Bonusun herhangi bir çevrim şartı yok dostlarım. Sadece 2500 TL yapmanız lazım. Yapmanız halinde de 500 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu promosyonlar sayfasındaki talep et butonundan talep etmeniz lazım. Sadece öncesinde telefon numaranızı doğrulamanız lazım. Doğrulamanızın ardından talep et butonu ile talebinizi iletebilirsiniz. Birinci sitenin adı Yazı Tura. Güncel giriş adresi 119. Seriden ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz 50 free spin deneme bonusu veriyor. Bu free spinleri Sweet Bonanza, Gate of Olympus, Starlight Princess ve Big Bass Bonanza Real Action oyununda geçerli olacak şekilde veriyorlar. Bu free spinleri kullandıktan sonra hesabınıza gelen bakiyenin 15 katı kadar çevrim şartı var. Ek olarak free spin satın alımı da serbestmiş. Bu arada 15 katı kadar çevrim şartını sadece Pragmatic Play'de yapabiliyorsunuz. Farklı alanlara ya da farklı oyunlara girmek yasakmış. Çevrimi yaptıktan sonra minimum 250, maksimum da 500 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu bonus talep menüsünden kendiniz talep edebilirsiniz. Talepler otomatik olarak sonuçlandırılıyor. İkinci sitenin adı Bahis Oyna. Güncel giriş adresi de 67. Bugünlük bu kadar dostlarım. 697. Her gün bir deneme bonusu videomuz bitti. Yarın yine bu saatte de görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.